Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Aga elli dört elli üç modeli bin dokuz yüz altmış dört Türkiye İstanbul üretimi bir radyo bulunmakta. Radyomuz lambalı ahşap kasa bir modeldir. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Radyomuzu çalıştırmadan önce genel kasasına bir göz atalım. Radyomuza komple kasa bakımı yaptık ve U K V tip birebir orijinal şekilde F M uygulaması yapıldı. Yani bas ve tiz düğmeleri aktif olarak çalışmaktadır. Radyomuzu çalıştıralım. Şu anda U K V F M modunda radyomuzu çalıştırdık ve lambaların ısınmasını bekliyoruz.
Edebiliriz, tapınabiliriz, sığınabiliriz. İsa'da bunları gözlemleme ve buna yaklaşma.
Peynir. Başkan Recep Tayyip Erdoğan için iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayı olamaz sözlerine açıklık getirdi.
Videolarımıza son zamanlarda çok fazla telif gelmekte.
Muhalefetin sandıktan ümidi olmadığı için bazı manipülasyonlara başvurduğuna değindi.
Bu sebepten dolayı konuşma sesi açmaya özen gösteriyoruz.
Çünkü sandığa güvenemeyen bir zihniyet, bin dokuz yüz altmışlar sonrası için bunu söylüyorum özellikle. Çünkü bin dokuz yüz ellide iktidar gitti.
Şu şekilde gösterelim. Bas düğmemiz.
Tekrar geri alırız dediler. bin dokuz yüz elli yedide, elli dörtte de gitti. Tekrar alırız dediler. bin dokuz yüz elli yedide de gitti. O zaman bu iş sandıkla tekrar geri gelmesi mümkün değil.
Bu da tiz düğmemiz.
Başka kurguların peşinde olmamız gerek.
Başkan Erdoğan'ın iki bin yirmi üç adaylığına yönelik baş...
Kahvaltı, sonra hırsızlık yaptı. Kaçarken iş yeri sahibi için bıraktığı nota da abi kusura bakma hakkını helal et yazdı.
O bataryalardan alacağı para ne ki yani? Ya da açsa bir insan gerçekten mağdursa, biz bugüne kadar hep açın yanındaydık, mağdurun yanındaydık. Yani her gün yardım ediyoruz bir insana yani.
Göz lambamız aktif olarak yanmakta ancak
Gelseydi insan gibi para isteseydi, ihtiyacını karşılasaydık ne olurdu yani?
çizgiler sebebiyle çok fazla görünmemekte.
Yani hırsızlığa gerek yoktu yani.
Ortamda çok aydınlık.
Görüntüler Antalya'nın Muratpaşa ilçesindeki bir çağrı merkezinde kaydedildi. Saat dört sıralarında üst kapıdan ofise girmenin yolunu bulan hırsız hemen mutfağa gitti. Yemek yedikten sonra mutfak ve banyodaki muslukları söktü.
Bir çalışanın montunu da üzerine giyip iş yerini terk etti. Giderken patron abi kusura bakma ofise gizli girdim.
Uzun, orta, kısa ve kısa bir
Kalmış, şuraya gitmiş, şu batarya.
F M modu.
Sonra
Radyomuzu kapatma modu.
İş yeri sahibi bilgisayarlar gibi daha değerli eşyaları çalmamış olmasına dikkat çekti.
Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim.
Gelip
Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.